En üstteler. Yani bir baygını var, onu kaldırıyor şu an muhtemelen. Allah. Lan. Oo. Biri daha yok değil mi burada?
Enemies ahead.
Nerede? Bir kişi daha olacak. Allah! Yeni bir PUBG videosuna herkese merhaba. Arkadaşlar bugün yine Erangel'dayız. Kış modundayız. 4 vs 4 olarak geldik. Arkamızdan bir grup geliyordu ama öyle tahmin ediyorum ki vazgeçtiler. Çünkü biraz bizden daha fazla geride kalmışlardı. Ama gözü kara yine biri geliyor. Öyle görüyorum. Ben yine de hızlıca hemen silahlarımı alayım. Çünkü buradan da Kar M24 gibi 8x'leri falan aldıktan sonra direkt gideceğimiz yer buradan Georgopol. Georgopol'u basacağız. Tamam, 6'yı da bulduk. Tamam. Arkadaşlar hemen gidelim. Orada bir gemi ne tarafta? Heh, tamam, Jano gitmiş. Bizim oyundaki müdavimimiz Jano. Şunu bir alayım. Bir dakika, bunun malzemelerini almam lazım. Çünkü otomatik silah, yani SKS şu an kullanıyorum.
Let's go.
Baraj Jano, Şaspiriedu. Şimdi buradaki şey, şöyle bir sıkıntı var. Burada çok güzel silahlar çıkıyor ama kask, yelek gibi sağlık malzemesi falan çıkmıyor. Sen ne ayaksın? O da bir bot. Tamam, ona gitmeyeceğim şimdi. Zano bir daha konuş. Lan oğlum ne ayaksınız lan? Şurada iki kelime konuşturtmadılar beni ha. Fırat kardeşim aldı onu Fırat, tamam. O da bot muhtemelen. Jano'yla da yarım yamalak Tarzanca Rusça ile anlaşıyoruz. Oyundan müdavimimiz. Neredeler? Şimdi bu içerideler. Bu 3 numara direkt dalıyor ya. O biraz garip oynuyor arkadaşlar. Ona biraz dikkat edelim. Gördüm. Şunun eklentilerini bulsaydık iyi olurdu. Scar. Dur bakalım. Kaç kişi? Burada muhtemelen bir 4 kişi falan var. Öyle görünüyor. Yani hemen basmayın. Biraz sabırlı oynayın. Çünkü bunlar neticede bak tam olarak buradalar.
Enemies ahead.
Bunlar neticede Georgopol'u temizlemiş insanlar. Hani biraz dikkate alın yani. Malzemeleri toplamışlardır. Bir dakika. 3 numara dur, gitme kardeşim dur. 3 numara bekle. Bak tam içeride birileri var ve tek kişi değiller yani.
Enemies ahead.
Bekle dur dur dur. Bu girecek, ben bir yardıma gideyim. Muhtemelen beni duymuyor. Al bak düştü ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Mecburen basacağız. Neyse arkadaşlar ben basıyorum. Siz oyalayın. Ben buradan basıyorum. Galiba bir baygınları var. Öyle tahmin. Şöyle bak, bir seviyeliği aldık ya. Şuradasın. Sen nereye bakıyorsun? Nereye? Nereye? Heh.
Sen nereye bakıyorsun? Şimdi dediğim gibi yani bunlar, şu M4'ü alayım da. Georgopol'u bitirmişler. Şuraya gelince mutlaka burada sağdan soldan birilerini bulursun. Yani adam aradığında buraya gelebilirsin. Yalnız aslında çok da iyi bir zamanda gelmiş değiliz.
Bring up voice chat. Enemies ahead.
Ha pardon. Düşman görüldü atacakmış da. Ha, dediğim gibi buradan gelince buralara mutlaka birilerini görüyorsun yani burada. Ulan drop da atıyor. Bak şuraya drop atıyor arkadaşlar.
Enemies ahead.
Anam. Yedim bir tane lan. School school. Oo. Şimdi school'da birileri var. Tamam. Bir grup var muhtemelen. Bir grup da arkamızda var. Biz de şu an ortasındayız. Orası çok büyük bir avantaj bana sağlamıyor. Çünkü bir de sol tarafta da adamlar var. Orayı unutmamak lazım. Ama ben bunları yine göremiyorum. Bak yine onlar <laughs> Jano'ya çalışıyor. Jano. Bırak badajlı. Al. Jano tekrar düştü. Yalnız ben bunları niye göremiyorum? Hani gidiyor gidiyor ya ne vision. Ya nerede bunlar Fırat kardeşim ya? Ben bunları niye göremedim ya? Sen kaldırıyor musun Jano'yu? Ana bak bir daha Jano düştü. Dur. Şuradan vurdular onu da bu sefer. Sen şunu al bakalım. O biraz canını yakmış olabilir senin. Bak bak bak. Hem oradan sıkıyorlar hem oradan sıkıyor. Sen ne? Ulan kafasını tam zamanında çekti ya var ya. Şunu al bakalım. Aman aman aman. Ben de yedim o da yedi valla. Fırat canı düşüyor. Fırat canı düşüyor. Jano'yu al, ben sizi sisleyeceğim. Al sen şunu. Ben bu tarafı hallederim. Sen Jano'yu kaldır ve okula dikkat et. Rushlamasınlar. Top kafası. Abi dalga mı geçiyorsun lan? Tam ateş ettiğim an çekiyor ya. Görmüyor bile beni ha. Ha sen pek. Aferin sana. Aferin sana. Bak aferin. Sen nereye gidiyorsun öyle?
Enemies ahead.
Taşın arkasına ha. Ben seni oradan görmeyeceğim. Dur şimdi. Şuradan cover alırsam buradan görürüm. Herkeste 8x yoktur ya sizde. Heh. Sen de git bakalım. Bunlar hangi milletten anlamadım ha. Ha bayrağı gerçi çıkıyor. Nerede lan bu? Ha şurada. Sen ne yapıyorsun? Ha sis atacaksın. Ha sis atacaksın sen. Tamam Fırat bu taraf tamam. Yalnız de Street'çila bak umeri. Buradaki 3 kişi öldü. Okula da geldik. Nerede bunlar? Zdesnikova Nieto. Kimse yok burada. Aa gördüm. Hadi be, tam pencereden atlıyordu. Bir dakika bir dakika, hemen rushlayacağım ben bunu. Hemen rushlıyorum. Aa bak bak bak, o beni rushlıyor. Bak bak bak. Sen ne ayaksın oğlum ya? Ama yalnız adam iyiydi. Az daha götürüyordu beni. Oo, Tokilerde birileri var. Nerede nerede? Gördüm.
Oradalar.
Enemies ahead.
<laughs> O da beni görmüş. Tamam, Fırat açıkta, o şimdi Fırat'a çalışır. Ben bu arada indiririm. Sen şunu al. Abi var ya, al. Bu sefer gitti. Tamam. Yalnız şu ondan birisi düştü. Jano. Alin Çılabak'tan Umeri. Drugoy осталось. Şimdi oradan biri gitti. Diğerleri kaldı. Yalnız ben şu kask yelek almak istiyorum. Şu kask yeleği. Bak bana çalışıyor. Bana çalışıyor da yok, öyle vuramazsın sen beni. Öyle vuramazsın sen beni. Tınlamıyorum seni. Bunu almam lazım. Hadi oğlum bir AVM. Harika. Vallahi AVM geldi. Bir dakika. Gördüm, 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 gördüm. Hanginiz önce durursanız onu vuracağım.
Enemies ahead.
Sen durdun. Tamam, güzel. Biri gitti. Diğeri kaldı. Evet. Neye karar vereceğim? Bak boş yere mermilerimi harcama. Bana... Ulan zıplayacak yere bak ya. Adam hayata resmen tutundu ya o zıplamayla. Fırat burada birisi öldü. Şöyle biraz... Oo, kim vurdu lan bana? Ha bir de oradan araba geliyor oraya. Tam şu maşina приедет туда. Bir dakika. Canım canı gitti. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Ha. Canı bir tanesini aldı. Bir dakika. Sağdaki evde de birileri var sanki. Evet, sağdaki evde de bir ses var. Sen şunu al bakalım. Ha, birini aldım Fırat. Cano davay. Yalnız karşıdan başka biri daha bizi darlıyor. Onu boş vermek zorundayız. Sen sizi bir korkutsun şu. Fırat bekle bekle, beraber dalalım. Geldim, içerideyim. Önce bunları bir alalım, daha sonra diğerlerini. En üstteler. Yani bir baygını var, onu kaldırıyor şu an muhtemelen. Allah. Lan. Oo. Biri daha yok değil mi burada?
Enemies ahead.
Nerede? Bir kişi daha olacak. Allah. Lan. Oo. <laughs> Abi var ya, Allah'tan kolsuz çıktı adam ha. Yoksa direkt alıyordu beni ya. Ha biri daha var. Bekle. Var ya, o anda iyi bir refleks verdim yani. Bak burada altı falan vardı. Şimdi nerede? Şu yandaki Toki'de de birileri vardı. Sis atmışlar drop'a bak. Tam drop çılaba kes Cano. Şu sağımızda biri var yani, onu unutmayın ha. Oraya sis atmışlar ama kendileri yok. Ana arabayı aldı gidiyorlar ya. Bak orada arabayla gidiyorlar sola doğru.
Enemies ahead.
Drop'un orada bak. Aha.
Burada bir kişi, bir mi iki mi, kaç kişi var? Aha, birini gördüm. Dur, ürkütmeyelim. Heh, bekle sen öyle bekle. Sen bir çık arada. Orada bir kişi daha var. Şunları al bakalım. Şunları al. Ulan var ya, az daha alıyordum ya. Aa, Fırat düştü. Siz şunu alın bir, o sizi oyalar birazcık. Fırat düştü. Ha, şurada bir kişi de dur. Sen de şunu al bakalım. Ha, tamam, hepsi öldü. Fısiyumri, fısiyumri.
Enemies ahead!
Tamam, Jano'yu alalım. Tamamı öldü. Şimdi sislerden kendimize bir koridor yapalım. Şu karşıya geçmek zorundayız. Mecburuz ona. Aha. Nereden sıkıyor bunlar? Koşalım, koşalım. Alana gitmemiz lazım. Şu alana doğru girelim ya. 5 kişi kaldı. Yani en az 2 takım var. Fırat birilerini aldı. Fırat, hala kimse var mı? Varsa düşman görüldü at. Tamam. Şimdi burada da bir grup var. Anam. Muhtemelen dörtlü burada. Beni gördüler. Bekle, bekle, ben size bir AVM. Of, anam. İşte bu oyun hata kabul etmiyor. Yani burada bir fırsatım vardı, alabilirdim. Alamayınca böyle oldu. Jano, pomaç mı yapacağız da duruk. Bana bir yardım et. Yelek yok. <laughs> Kaskın da yarısı gitmiş. Yelek, yani yelek daha önemli kasktan yani. Zaten hiçbir yeleğim olmadı gitti. Gerçi şeyde vardı. Drop'tan bir tane almıştım da. Şimdi şurada bir yerlerde olacaklar. Dur bir dakika. Basacağız, basacağız. Bekle, azıcık bekle. Sen onlara çalış. Ben şuradan bir gördüm. Bak şuradalar.
Enemies ahead!
Allah. Lan! Düşman görüldü atıyordum ya. Ben niye AVM'yi almadım ki elime ya? AVM'yi tekten alacaktım. Dur şöyle şuradan bakalım. Şunu al. Tam zamanda yattı. Şu el bombasını bir tut. Lan kar topu attık ya el bombası diye. Öf, neyse belki ürkütür biraz. Ben hemen basayım. <laughs> Çok saçma oldu ya.
Şimdi yukarıdayız. Ha, bak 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 bak. Önce sana biraz. O gitti. Sonra da sana. Evet. O bir kişi daha vardı. O direkt gazda mı kaldı? Bunların baygınları mı vardı? Nasıl öldüyse direkt öldü. 2224 mü ne hasar? 17 leş. Win. Yani. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni atmayı, like atmayı falan, yani yorum atmayı falan unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.